Aslında Süleymaniye bölgesinde ben Gümüşhane'nin nefes aldığı yer olarak tarif ediyorum. Çünkü Gümüşhane merkezine yakın, kendinizi rahat ve dingin bir şekilde hissedebileceğiniz önemli bir alan. Bu alanda Çiçekler, böcekler, ağaçlar özellikle bahar ayının gelmesiyle birlikte oldukça canlı. Bütün Gümüşhane halkını, bölge halkını, Doğu Karadeniz bölgesinde yaşayan kişileri buraya eşsiz güzelliği görmeye davet ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz yıllarda Gümüşhane'ye gelip buradaki maden yataklarını burayı iskan etmesiyle gelişim gösteren bir bölge. Günümüzde bölgemizde tarihi alanlar mevcut. Bu tarihi alanlar içerisinde Rum okulları, camiler, Ermeni metropoliten kiliseleri ve benzeri birçok farklı tarihi alana ev sahipliği yapmakta. Bu bölgenin en önemli özgün özelliği o dönemlerde, yani bin beş yüzlü yıllarda ve sonra, sonraki dönemlerde Osmanlı'da üretilen paranın yüzde altı yüzde onluk kısmının bu bölgede üretiliyor olması. Yine aynı zamanda bölgede barış içerisinde insanların, Rum, Ermeni ve Türklerin barış içerisinde yaşıyor olması. Bu özellikler bu bölgeye özgünlük kazandırmak, kazandırmış bulunuyor. Günümüzde turizm anlamında bu bölgede yapılabilecek oldukça fazla unsur söz konusu. Bölgede kış turizmi potansiyeli mevcut, inanç turizmi potansiyeli mevcut ve kültür turizmi potansiyeli mevcut. Bölgenin ulaşılabilirlik problemini halletmek, daha sonra bölgedeki tarihi alanların hızlıca restorasyonlarını özüne uygun bir şekilde bitirmek ve sonrasında kış turizmiyle entegre bir inanç ve kültür turizmi potansiyelini harekete geçirmek. Tabii bölgenin özgün özelliklerini korumak oldukça önemli. Bu özgün özellikleri korurken sürdürülebilir turizm anlayışıyla hareket etmekte fayda var.
Duyuru Belediye Başkanlığı'nda gövde dolgusu tamamlanan.